Herkese merhaba. Oyuncular için ekipmanları incelemeye devam ediyorum. Bugün elimde Asus'tan bir ürün var ve bu videoda iki farklı kamera kullanacağız. Bu birinci kameramız olacak, bu da ikinci kameramız olacak. Peki neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü yanımdaki ekipmanın detaylarını çekip size bahsetmektense canlı bir şekilde tuşlarını, seslerini sizlere göstereceğim. Nasıl bir deneyim yaşattığını sizlere göstereceğim. Böyle ürünleri seviyorum. Yani kamerada direkt olarak anlatabileceğim ürünleri seviyorum ve bu fırsatı yakalamışken de göstermek istedim. Kamerada anlatamayacağım ürünler ne olabilir? Mesela kulaklık olabilir. Yani o ses deneyimini gösteremiyorum ama burada anlık olarak anlatacağım. Bir mobil kontrolcümüz var. Mobil kontrolcü ne yapar? Bakın şu anda telefonuma mobil kontrolcüyü taktım ve oyun oynarken bir oyun kolu kullanıyormuşum hissiyatını bana direkt olarak verecek. Peki ürünümüz ne? Hemen üst kameraya geçiyoruz. ASUS ROG Tessen. Şimdi bu Japonca bir kelime, hem bir savunma silahıymış galiba hem de demirden bir yelpazeymiş. Tabii ki konu Asus olunca buraya ismini koymuş ama Japonca kelimeyi Tessen diye mi okuyalım, Tessen diye mi okuyalım bilemedim. Ben Tessen diye okuyacağım. Farklı incelemelerde, farklı okuyuşlarda gördüm. Arkadaşlar gayet şık ve kaliteli bir ürünümüz var. Eğer açıklama kısmına giderseniz linkte ürünün fiyatını görebilirsiniz. Benim anlatacağım özelliklerle beraber de alma kararı verebilirsiniz. Şimdi bu kutuyu ben direkt olarak buradan uçuruyorum. Ardından da ne yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle bu tarafı önüme çekeceğim. Bakın buradaki kutunun içerisinden çıkan mekanizma hem buradaki cihazın kutu içerisinde durmasını sağlıyor hem de Asus çevreye gösterdiği saygıdan dolayı madem böyle bir şey koyacağız, aynı zamanda stand olarak burada dursun diye de arkadaşlar bizlere özel bir tasarım sağlamış. Şimdi ben buradaki kutuyu da götürüyorum. Şuraya güzel bir çiçeğimizi alalım. Ardından da ürünümüze yakından bakmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ürüne yukarıdan baktığınızda aslında çok açık ve net olduğunu görebiliyoruz. Şu anda elimde bir Android telefon var. Katlanabilir bir telefon. Bundan dolayı da çok büyük duruyor. Sizler buradaki kontrolcüyü aldığınızda en büyük iPhone'u da en büyük Samsung'u da böyle büyük bir katlanabilir telefonu da direkt olarak cihaza takabiliyorsunuz. Ayrıca özel bir mekanizması da var. Hemen gösteriyorum. Sol tarafı çekiyorsunuz, kıvırıyorsunuz ve telefonu alıyorsunuz. Şimdi bakın buradaki ürün şu şekilde. Bunu alıyorsunuz, böyle katlıyorsunuz ve ardından da direkt olarak çantanıza atabiliyorsunuz. Her yere gidebiliyor. Bu gerçekten güzel bir özellik. Çünkü sizler böyle büyük çantalar taşımıyorsanız, küçük çantalar taşıyorsanız hemen atarsınız. İstediğiniz her yerde yanınızda olur ve direkt olarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Buradaki cihaza telefonu takması da çok kolay. Tekrar şu şekilde kıvırıyorum. Bakın en büyük telefonu getirdim bilerek ki ne kadar kolay olduğunu gösterebilirim diye. Hemen Type-C girişini buraya takıyorum. Ardından alt tarafı alıp şöyle uzatıyorum. Bu kadar. Yani burada ergonomik bir tasarım düşünmüş. Şimdi ben buradaki telefonu çıkartacağım ve sadece cihazın özelliklerine yakından bakacağız. Şimdi buradaki cihaz Red Dot 2024 tasarım ödülünü almış. Yani neden böyle bir tasarım ödülünü almış dediğimizde aslında anlaşılabilir bir şekilde duruyor. Biraz sonra telefona taktığımda da buradaki RGB ışıklarını görebileceksiniz arkadaşlar ve En büyük olay bu cihazın herhangi bir bataryası yok. Sizler telefonu taktığınızda direkt olarak telefondan güç alıyor ve o şekilde kullanıyorsunuz. Peki şöyle bir şey de olabilir. Furkan, ben telefon oyun oynarken bu cihaz benim şarjımı yiyebilir mi? Evet, tabii ki de bir etkisi olacaktır. Peki Furkan, benim şarjım erken biterse ben nasıl oyun oynayacağım derseniz de size hemen canlı canlı şuradaki cevabı göstermek istiyorum. Buradaki girişe telefonunuzun şarjını takıyorsunuz. Cihaz 18 wattlık bir güçle sizlerin telefonu şarj ediyor. 18 watt bazı Android telefonlar için çok yüksek olmayabilir. Ancak oyun oynarken telefon için yeterli enerjiyi sağlayacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi üst tarafa baktığımızda tüm kontrolcülerde olduğu gibi aslında burada direkt olarak R1, R2, L1, L2'yi görebiliyoruz. Buradaki tuşların sesi şöyle. Aslında anlaşılabilir. Böyle tam bir mekanik ses yok. Haberiniz olsun. Peki mekaniklik nerede? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar şuradaki tuşların hepsi mekanik. Mesela şuradaki tuşun sesi dinleteceğim size. Bakın. Oyun oynarken mesela A ve B'ye basayım. Bak rastgele basacağım. Buradaki ses bence bir oyuncuya direkt olarak tuş hissiyatını anlatmıştır diye düşünüyorum. Buradaki cihazı biraz sonra telefona taktığımızda hissiyatından bahsedeceğim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mesela buradaki analog arkadaşlar 22 derece yan yatabiliyor, ileri gidebiliyor. Bu 22 derece önemli bir şey çünkü eğer siz bunun yarısına kadar getirebilseydiniz ve daha fazla getiremeseydiniz oyunda bazı kontrolleriniz kısıtlı olurdu ve büyük hareketler yapmak zorunda kalırdınız. Aynı zamanda buradaki uzunluk da 18 milim. Yani eğer kısa olsaydı bu sefer tekrar elinizi çok buralarda dolaştırıyor musunuz hissiyatına kapılırdınız. Şunu net bir şekilde söyleyeceğim. Cihaz 136 gram. Buradaki 136 gram hani hafif şey biraz böyle kalitesizmiş gibi bir hissiyat verebilir. Ancak buradaki tuşların ve buradaki analoğun, bak çok zorluyorum. Bak elimin tırnağımın üzerindeki güce bakın. Hani hiç böyle korkacağınız bir kalitesizlik ya da dayanıklı değilmiş hissiyatını sizlere vermeyecek. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bir de şöyle bir korkunuz olabilir. Şimdi ben buradaki cihazı alacağım. Böyle bükeceğim. Ardından da buralar benim telefonumu çizecek mi diye. Hayır, çizmeyecek. Onun da sebebi şu. Bakın kutunun içerisinden şu şekilde silikon aksesuarlar çıkıyor. Bu silikon aksesuarları sizler direkt olarak Tessen'in üzerine taktığınızda aslında telefonu korumuş oluyor. Ve size şunu bir söyleyeceğim. Sizler telefonunuzun herhangi bir şekilde kabını çıkarmanıza da gerek yok. Yani zaten Tessen büyük telefonları desteklediği için çok abartı bir kılıfınız yoksa telefonu direkt olarak takabiliyorsunuz. Şimdi sizinle beraber deneyim kısmına gelelim. Bu tasarım mevzusunu iyi anlattığımı düşünüyorum. Buraya hani bir resimli 4 Ultra takabilirsiniz. Direkt olarak benim gibi katlanabilir telefon takabilirsiniz. İstediğiniz Android telefonu takabilirsiniz. Peki soru şu: iPhone takabilecek miyim? Arkadaşlar şu anda Asus bu cihazı iPhone'la da uyumlu hale getirmek üzere çalışıyor. Ancak şu anda sadece Android'lerle uyumlu olduğunu söylemem gerekiyor. Hemen ne yaptım? Aldım. Şöyle taktım. Burada bir iki detay gireriz. Hani telefonu buraya taktığınızda nasıl durduğuna dair hem katlanabilir hem de normal telefonları görürsünüz. Bakın şimdi buradaki cihaz aslında bir taşınabilir oyun konsoluna döndü. Neden? Çünkü telefona zaten istediğiniz oyunu yükleyebiliyorsunuz ve burada direkt olarak oynayabileceğiniz tuş takımları bulunuyor. Hemen sizlerle beraber yakın zamanda çok fazla oynadığım uyumlu bir oyunu oynayalım.
Burada T3 Arena'ya gireyim arkadaşlar. Uzun zamandır Overwatch oynadığım için benim bayağı bir hoşuma gitti. Hemen oyna diyorum. Şimdi bakın, burada eşleştirmeyi beklerken elimi nasıl koyduğumu anlatacağım. Şurada zaten ateş tuşumuz var. Direkt olarak ateş edeceğim. Kahramanımı buradan yönlendireceğim ve aynı zamanda direkt olarak buradan ne yapacağım? Silahımı da nişan alacağım. Evet, karakterim geldi. Hemen bakın hızlı bir şekilde oyuna başladım. Şöyle gideyim bir düşman bulayım. Biraz sonra bu arada size Armoury Crate uygulamasını da göstereceğim. Uygulama üzerinden buradaki kontrolcünün belli başlı ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Size bu arada söylemediğim bir sır daha var. Onu da söyleyeceğim. Bakın, ellerim hiç oynamıyor ama karakterim zıplıyor. Bu nasıl yapılıyor? Onu anlatacağım. Sol taraftaki analog aslında kahramanınızı yönlendirdiğiniz, sağ tarafta bu şekilde nişan aldığınız bir analog. Bir titreşim özelliği yok ama şunu söyleyeceğim. Hissiyat güzel. Yani bir yerden sonra alıştıktan sonra buradaki adamları çok kolay vurabileceğinizi düşünüyorum. Hatta gördüğünüz gibi direkt kill'imi aldım. Şöyle vurayım. Biraz şov yapalım. Tabii ki kaçırıyorum ama yapacak bir şey yok. Bakın burada benim sadece sevmediğim bir şey var. Bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi sağ analog normalde şurada olsaydı benim alışkanlıklarım için daha iyi olurdu ama burada bu tamamen biraz alışkanlık meselesi. İlk başta sizi bir acaba alışabilir miyim kısmına götürür ama alışabileceğinizi düşünüyorum. Ardından hızlı bir şekilde benim gibi buradaki analog tuşlarla beraber oynamaya başlayabilirsiniz. Burada tabii ki şu tuşları da kullanabilirsiniz. A, X, Y, B'yi de kullanabiliyorsunuz ama buradaki en büyük olay aslında biraz da uyumluluğa geliyor. Peki buradaki uyumluluk meselesini nasıl yapıyoruz? Hemen hızlı bir şekilde bakın telefona geleceğim. Şöyle katladım. Bakın şu şekilde de durabiliyor. Armoury Crate uygulamasına giriyorum. Bakın Armoury Crate uygulamasına girdiğinizde burada ROG Tessen'i direkt olarak yönlendirebiliyorsunuz. Burada ön tarafta mesela bu tuşun ne olduğunu ona söyleyebiliyorsunuz. Ya da hemen şuradaki ok yönünü L2, R2, L3 ya da kapat olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlamaları özelleştirebilmek mümkün. Burada geriye baktığınızda geride iki tane bizim pedalımız olduğunu görüyorsunuz. Buna ben pedal diyeceğim ve biraz sonra da ne olduğunu göstereceğim. Üst kısma baktığınızda da L1, R2'yi de özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim en güzel kısma. O da aydınlatma kısmı. Aydınlatma da bakın şu alt taraftaki aydınlatmayı hemen değiştirelim. Kuyruklu yıldız diyelim. Aydınlatmayı gördüğünüz gibi değiştirmiş oldum ve özelleştirebiliyorum. Şimdi size söylemediğim bir şey daha var. Onu da göstereyim. Çıkarttım telefonu. Arka tarafta bakın gizli pelerin gibi oldu ama ben pedal diyeceğim arkadaşlar. Bunları çıkarabiliyorsunuz. Bunlar alüminyum, herhangi bir şekilde plastik değiller. Yani ne kadar çok zorlarsanız zorlayın, hani böyle onu kırma imkanınız basarak imkansız, onu söyleyeyim. Çünkü arka taraftan hızlı bir şekilde destek alıyor. Aslında ROG Tessen'e bir kez daha yakından baktığımızda bakın arkada güzel bir kauçuk var. Masada cangır cangır kaymasın diye. Burada metal bir yapımız var.
Ve direkt olarak ROG'un böyle kendine ait simgelerini görebiliyoruz. Peki ben bu şekilde kapatacak mıyım? Hayır. Gelin son bir oyun daha oynayalım. Evet, yeni oyunumu açtım arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeceğim. Sol üst tarafa FPS'i gösteren, telefonun durumunu gösteren bir alan da ekledim. Ve böylece hani oyun deneyimini daha da ileri taşımış oluyorum. Şimdi bakın soldaki analoğu kullanarak geri gelebiliyorum, ileri gelebiliyorum, zıplayabiliyorum. Bunu aynı şekilde sağdaki ve soldaki analogda da yapabiliyorum. A'ya basarak, B'ye basarak hemen hızlı bir şekilde oyunumu oynuyorum. Şimdi ekranı siz izlerken biraz şundan bahsetmek istiyorum. Neden böyle bir cihaza ihtiyacınız var? Çünkü biraz önceki oynadığım oyunu gördünüz. Eğer ben elimle oynasaydım ve bu şekilde bir oyun kolum olmasaydı telefonda biraz daha oyun hissiyatım geride kalırdı. Ve bu şekilde oynadığımda daha rahat ve daha keyifli bir şekilde oynayabiliyorum. Bu iş tamamen bir keyif meselesi. Aynı zamanda sizler buradaki cihazı direkt olarak telefona taktığınız için gecikme neredeyse olmuyor. Bu konuda da aklınızda herhangi bir soru işareti olmasın. Bu arkadaki tuşları kullanabiliyorum. Mesela bakın şu an direkt olarak arkadaki tuşu kullanıyorum. Arkadaki tuşu kullanarak hemen kendinize aslında bir seçenek daha oluşturmuş oluyorsunuz. Ancak bu cihazın eleştiriye açık bir noktası var mı? Şunu söyleyeceğim. Bu cihaz sadece Android telefonlarda çalışıyor. iPhone'larda çalışmıyor. Bunu eleştirmeyeceğim ama belki eleştiri noktası şu olabilir. Tüm oyunlarla uyumlu değil. Mesela PUBG oynamaya kalktığınızda buradaki cihazı kullanamıyorsunuz. Peki uyumlu oyunları nereden görebiliriz? Aslında bunun için ROG bir internet sitesi yapmış ve buradaki internet sitesi üzerinden de uyumlu oyunları görebiliyorsunuz. Sizler bu cihazı aldığınız zaman hani tüm oyunları hızlı bir şekilde oynayabileceğim, sorunsuz bir şekilde oynayabileceğim diye düşünüyorsanız hayır, tabii ki de sadece uyumlu oyunlarla oynamanız gerekiyor. Benim bu göstermiş olduğum oyunlar uyumluydu. Yavaş yavaş incelemenin sonuna gelirken arkadaşlar size açık bir şekilde eleştirilerimi de yapmış oldum. Ama şunu söyleyeceğim. Eğer bu cihaza açıklama kısmındaki bütçeyi ayırabiliyorsanız kullanırken çok keyifli bir şekilde kullanabileceğinizi söylemem gerekiyor. Çünkü oyunla işinizi bittiğinde telefonu direkt olarak çıkartıyorsunuz. Elinize şöyle küçük bir şey kalıyor. Herhangi bir şekilde batarya ihtiyacı yok. Telefonunuzu şarj edebiliyor. Gecikme yok ve herhangi bir şekilde de malzemeden kısmamışlar. Cihazın fiyatını gördüğünüz eğer yüksekmiş diye düşünürseniz düşünmeyin. Çünkü buradaki cihazı A101'de ve BİM'de satılan uygun fiyatlı petlerle karıştırmayın. Bu cihaz kaliteli ve arka taraftaki alüminyum yapı elinize aldığınızdaki hissiyat zaten Red Dot ödülü kendisini açıklıyor. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.